Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz muhteşem kedi dili ekler tarifi vereceğim. Öncelikle e, soslarımızı yapacağım. Öncelikle kremayla başlıyorum. Tenceremizi, sos tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta arkadaşlar. iki su bardağı süt ekliyorum. Bunların tamamını ekleyene kadar ocağı açmıyoruz arkadaşlar. Yarım su bardağı toz şeker. Ocağımızın altını hafif açıyoruz ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. E, dibine tutmaması için devamlı karıştırmalıyız arkadaşlar. Biliyorsunuz kremayı yapmak için e, sürekli karıştırmak lazım. Pütür pütür olmaması için, akışkan bir hal alması için daima karıştırıyoruz. Göz göz olup koyulaşıncaya kadar bu işlemi sürdürüyoruz arkadaşlar. Evet, kremamız koyulaştı. Gördüğünüz gibi fokur fokur diyor, göz göz oluyor. Ocağın altını kapatıyoruz. Şimdi üzerine krema e, ve vanilya ekleyeceğiz. Daha sonra bunu e, mikser yardımıyla çırpacağız arkadaşlar. Ara ara da sosumuzu karıştırıyoruz. Vanilya ekliyoruz. Gördüğünüz gibi hazır krema kullandım ben. Evde de yapabilirsiniz, hazırda kullanabilirsiniz. Hazır pratik oluyor. Bir paket kremayı döküyorum sosumuzun içine. Ve mikser yardımıyla önce düşük ayarda, daha sonra da hızlı ayarda iki üç dakika çırpıyorum. Krema tamamen içine hapsoluyor. Evet, bu şekilde hızlandırarak çırpmaya devam ediyorum.
İyice karışıp krema kıvamına aldığında çırpma işlemini sonlandırıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir krema oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim size de. Hakiki pastane eklerinden hiçbir farkı yok. Daha da lezzetliymiş diyebilirsiniz. Ev yapımı, doğal, kendi yaptığınız bir tarif olacak. Görüntüsüyle de muhteşem oluyor. Gerçeğini aratmıyor. Ve yapımı da pratik. Krema ve çikolata sostan oluşuyor. Şimdi kremamız hazır. Başka bir sos tenceresine e, çikolatalı sosumu yapmak için hazırladım. iki su bardağı süte bir paket e, çikolatalı sosu döküyorum. Yine her zamanki gibi ocağın altını açmıyoruz önceden. Ben bu çırpıcıyı kullanıyorum. Evde iki üç tane var. Her zaman elimin altında, çok rahat ediyorum. Eğer görürseniz siz de mutlaka alın derim, size tavsiyem. Çok rahat, çok diğer çırpıcılara hiç benzemiyor, yanmıyor, yapışmıyor. Temizliği kolay ve çok rahat çırpılıyor. Hiçbir şekilde yormuyor size. Onu da söylemiş olayım. Evet, karıştırıyoruz öncelikle biraz. Altını açıyoruz ocağımızın. Ve bunu da diğer sos gibi sürekli karıştırarak dibine tutmasın diye koyulaşana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ekler kremasını ve sosunu yapmaktan ibaret. Hazır kedi dili kullanacağımız için. Ama yediğinizde enfes diyeceğiniz bir tatlı tarifi. Ben daha tarifi yaptığım anda ekler tükendi, öyle söyleyebilirim. Şimdi kremalarımız hazır. Çikolata sosumu böyle e, ölçekli bir kaba koydum. Kolay döküm olsun diye. Kremamı da dolap poşetini böyle sürahi yardımıyla içine poşeti koyup kremamı da o şekilde döktüm. Birazdan onun ucunu kesip e, şef torbası yapacağım. Bir kabınıza bir bardak soğuk süt koyun arkadaşlar. Kedi dilini ıslatmak için kullanacağız. Evet, kedi dilini açıyoruz artık. Bunun içinde yirmi dört tane çıkıyor ama ben on on yirmi tanesini kullandım.
Ama sosum da kremam da yirmi dört taneye yetecek kadardı. Kaldı yani. Evet, kedi dillerini süte birer saniyelik batırıp çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tab- alt tabanını komple ıslataraktan, biraz da aralarda boşluk bırakaraktan on taneyi diziyorum. Evet, dizdim bu şekilde. Şimdi kremamın ucunu kesiyorum. Dediğim gibi krema poşeti e, yoksa evinizde bu çok iyi bir yöntem. Küçük bir kesik atıyorum. Ve hemen yavaşça elimle sıkaraktan, kendim ayarlayaraktan üzerlerine gelecek şekilde kremayı yayıyorum. Bol kremalı severseniz yine ona göre koyabilirsiniz. Ben tam eklerin üzerini kapatacak şekilde yapıyorum. Dediğim gibi harika bir tatlı oluyor. Çok da hafif, yormuyor, ağır bir tatlı değil. Şimdi üst kata geçeceğim arkadaşlar. Yine üst katı da aynı şekilde süte batıraraktan devam edeceğim. Dediğim gibi kremam kaldı gördüğünüz gibi. Biraz daha fazla ekler olsa yine devam edilirdi yani. Üst katı da bu şekilde tam yerleştirerekten birer saniye süte batırıyorum ve üst katını yerleştiriyorum. Çok da zevkli oluyor yapımı arkadaşlar. Misafirlerinize çok pratik bir tarif. Gördüğünüz gibi hepsini yerleştirdim. Şimdi çikolata sosunu dökeceğim.
Siz yine poşette de yapabilirsiniz. Sıkma e, poşetleriniz varsa onda da yapabilirsiniz. Her tür kullanabilirsiniz. Ben bol çikolatalı seviyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi kenarlarında akıyor. Zamanla çok güzel bir görüntü alıyor. Evet. Gördüğünüz gibi şimdiden görüntüsü şahane oldu. Üzerini istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Ee, dışarı çıkma yasağı olduğu için fıstık almak istedim ama çıkamadım. Üzerine ceviz, Hindistan cevizi, Antep fıstığı, e, bu tarz şeylerle süsleyebilirsiniz. Sizin damak zevkinize bağlı. İstediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Ceviz de çok yakışıyor gerçekten, denemenizi tavsiye ederim. Ben biraz da cevizi çok sevdiğim için genelde bütün tariflerimde kullanıyorum. Hem sağlıklı bir besin. Bol bol koyuyorum üzerine. Ee, birkaç tanesini de Hindistan cevizi de denemek istedim. O da ayrı bir güzel oluyor. Evet, süsleme işlemi bittikten sonra arkadaşlar bir saat dolapta dinlendirmeniz yeterli. En az bir saat dolapta dinlendirdiğinizde çok güzel kıvam alıyor. Çok da lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi ekler, eklerimiz hazır. Servis edebilirsiniz arkadaşlar bir saat dolapta bekledikten sonra. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.